Ömür boyu o benim. Güle güle şekerim, hoş kadınsın ama yetmez.
Öncelikle bakan kıza bir bakarım. Yani sinirlenmeme değecek mi diye. Eğer o potansiyelde değilse zaten umursamam. O da ona bakılmadığı için zaten bir süre sonra vazgeçecektir. Karşımda oturan kişi de adam gibi adam, erkek arkadaşım dediğim kişi ise gözünü gözümden ayırmaz.
Rakip potansiyeli taşıyan bir kızsa direkt yapışırım. Aşkım sarılsana, öpsene. Buradan, şimdi, buradan, buradan, buradan. Anlamda helalimsin diye bağır.
Tehlikeli bir bakış atarım. Göz göze geliriz zaten. Anlar. Anlamadı mı? Kitlenirim moruk. Kafamı çevirmeden kitlenirim. Hayırdır derim. Baktım gerçekten rahatsız edici boyda ve ileri gidiyor. Yanına giderim. Gel bir de yakından bak derim.
Kızlar dövermiş abi. Ben hiçbirinizi döverken görmedim sevgililerinize böyle bakılırken. Yalana gerek yok, direkt sevgilinize trip atıyorsun.
Öyle bir ihtimal yok ya. Öyle bir yere oturtuyorum ki onu kimsenin görmesi mümkün değil yani. Herkese sırtı dönük. Ben bile zor görüyorum. Bir de girerken lavukları bir kesiyorum. Jilet. Sen geç şöyle otur. Yok yok, sen şuraya geç. Sen şuraya geç, orası iyi.